Uzman çavuş. 27 yaşındaki oğlu da babasının izinden gitti ve aynı mesleği seçti. Baba ve oğlu 9. Ana Jet Üst Komutanlığı'nda birlikte çalışmanın gururunu yaşıyor. Omuz omuza vatana hizmet ediyorlar. Sayısız göreve katılarak genç silah arkadaşlarına örnek olan Demirezer, şimdilerde ise bayrağı oğluna devretmeye hazırlanıyor.
Benim sınıfım güvenlik. Birlikte çalışıyorum. Vatanıma, milletime birlikte hizmet ediyorum. Üç oğlum var. Bizi gördükçe örnek alıyorlar. Bayrağı oğluma teslim etmek çok güzel bir duygu.
Savaş uçaklarının arasında büyüyen Astsubay Çavuş Sezer Demirezer için havacılık bir tutku.
Atamızın istikbal göklerdedir sözü üzerine bu bana bir örnek, bir yol oldu, bir harita oldu. Ben bundan dolayı Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde uçak bakım bölümü okudum. Bu bölümü bitirdikten sonra Hava Kuvvetlerimizin safhalarına katılarak F-16 bakım astsubayı olarak devam ediyorum.
Demirezer ve oğlu askerin vatana hizmetinin bitmeyeceğini vurguluyor.